Kışlasında. Bu kadar. Hakkari gibi yani gökyüzünden binlerce çivinin atıldığı bir coğrafya. Yani dünyada başka yer var mı diye de hep merak edilmişim, etmişimdir yurt dışına çıktığım zaman bile. Böyle bir yer görmeyenler için ne hayal edilebilir? Yani en geniş düşleri olan insanlar bile hayal edemez. Şunu demek istiyorum. Siz sadece il ve ilçelerde devlet binalarındaysanız, sadece karakoldaysanız, sadece kışladaysanız Hakkari'de milyonda bir yerdesiniz. Çünkü Hakkari dağlar demek, Hakkari vadiler demek, Hakkari geçitler demek, Hakkari boğazlar demek. Buralarda yok. Ve Hakkari sayılamayacak dağ blokları içerisinde binlerce mağara ve dehliz demek. Mesela Hakkari içerisindeki kampları ilk bastığımız zaman bizi şaşırtan şeylerden biri şuydu. Bütün ayı inlerinde P K K'nın yani silah depoları, efendim cephaneleri, erzakları veya malzemeleri vardı. Bunu da niye söylüyorum? Hakkari böyle bir yer. Mesela Geçimli. Zap Vadisi'nde, yani Hakkari Debin Köprüsü ile Çukurca arasında, köprü arasında bir yer. Çöküntü bir yer Zap Vadisi'nde. Buraya gelebilmek için Hakkari'nin batısındaki Kato'ya duy, duymuştur herkes. Kato Dağı. Şimdi Altın Dağlar falan da deniyor. Uzantısı doğrudur Altın Dağ. Altın Dağlar ve Han Yaylası'na hakim olmadan gelemezsiniz. Bir daha söylüyorum. Buraya ancak Han Yaylası'ndan gelir. Han Yaylası nereye? Oramar. Oramar nereye bağlı? Dağlıca'ya. Yeşilöz'e. Oramar nereye bağlı? Aşağıda Avaşin'e bağlı.
Avaşin'e.
Yani bir örümcek ağı gibi. Burada esas konuşulacak şey şu. Böyle bir duruma kırsala hakim işte belli. Ve her defasında şöyle bir operasyona dikkat ediniz. Bir olaydan sonra başlanıyor. Yani ya bir pusuya düşeceğiz ya bir, bir mayın olayı olacak ya bir çatışma çıkacak falan ve karakol baskını olacak.
Ya karakol basacaklar.
Yani daima P K K bas, başlatıyor.
Savunma pozisyonları.
Tabii yani ama şöyledir. Ya durduğunuz zaman yani testi, duran her şeyi ben testiye benzetirim. Gelen her şeyi bana göre taştır ve kırar. Kırmasa da çatlatırsın. Yani bir daha da su tut, tut, tutmazsınız. Şimdi şöyle bakalım. P K K bütün tecrübesine rağmen burayı iki aydan önce bu kontrolü sağlayamaz. Ve hiç söyleyeyim. O seksen dörtten bugüne kadar da asla ve asla böyle bir alan kontrolünü Hakkari'de sağlayamaz.
Yani şunu demek istiyoruz. Şimdi e, bölgede sizin kadar çok bulunmamakla beraber ben de özellikle terörün yüksek olduğu dönemlerde, yani doksanlı yılların ilk yarısında çokça bulundum. Pek çok operasyon izledim. E, bölgede gezmediğim yer kalmadı. O zaman şöyle bir durum vardı.
P K K tam olarak alan hakimiyetine sahipti. Devlet ise ya da işte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de içinde bulunduğu devlet organizasyonu ise sadece noktalara hakimdi. Kentlerde belli yerlere, mesela arazide seyahat etmek mümkün değildi o zaman. Ancak konvoylarla günün belli saatlerine gidilebiliyordu ve ancak doksan dört yılının sonuna doğru devlet alan hakimiyetini yeniden tesis etti orada. Evet. Onu, yani doksan birde kaybetti, doksan dörtte yeniden tesis etti. O günden sonra da alan hakimiyeti hep devlette kaldı. Silahlı kuvvetlerde kaldı. Şimdi ne oldu da kaybedildi bu hakimiyet?
E şimdi yalnız şu şeyi söyleyeyim. Ben de yirmi altı ay oradaydım. Yani yedi yüz yetmiş sekiz gün oradaydım. Tamam. Diyelim Hakkari'yi konuşuyoruz ki esas baş belası Hakkari'di. Niye? Ben de ilk gittiğimde şu, sadece botlarımızın bastığı yere güvenliydi.
Aynen.
Yani ne demek? Bot bastık ve hala sağsak mayında yok demek.
Patlaması bir şey yok.
O söylediğim Yüksekova, Hakkari Devin Köprüsü, Yeni Köprü ve şey arasında, Çukurca arasında günde altı kere yol kesiyordu ve gündüz kesiyordu. Ve hiç kimse de müdahale etmiyordu.
Kimse.
Ama ne yaptık? Nereden geliyordu bunlar? Oramar'dan. Nereden geliyordu bunlar? Mor Dağlar. Yüksekova'nın kuzeyi. Neredeydi bunların kampları? Kato'da. Neredeydi bunların kampları? İkiyaka'da. Neredeydi? Balkaya'da. Yerle bir ettik. Bitti. Ve ondan sonra yaptığımız şuydu. Tabii. O günkü gazeteler belli, bütün arşivler belli, bizdeki bütün dokümanlar belli. Oradan sonra biz şunu yaptık. En küçük bir hareket olduğu an kuzeyden bize, mesela bir taciz ateşi, derhal peşine düştük. Nereye mi gidiyor? Şi, Şive'ye gidiyorsa Şive'ye gittik. Basyansa Basyan'a. Mezikare'de ise Mezikare'ye. Bazen üçüne birden gittik. Hakurk'a müstakilen gittik. Yerle bir ettik. Burada inisiyatif yok. Ama aslında şunun konuşulması lazım. Şimdi halkın ben ne merak ettiğini biliyorum artık yıllardır. Peki istihbaratınız nerede? Biraz önceki bu tarifte. Bunlar düşünebiliyor musunuz? Mesela Şemdinli'de çatışma var, Şemdinli'de çatışma var. Şemdinli'de çatışma olurken çatışma diyorlar. Şehrin içinde bir şey yok aslında. Bir şey anladık.
Çok yakın ama.
Ve şey, tabii tekel de var. Mesela Şemdinli Yüksekova arasında durakta da yol kesiyor. Yiğitler'de de yol kesiyor. Böyle bir şey olamaz. Yani bunu yapamaz zaten. Yani mümkün değil böyle bir şey. Yani robotları oraya gönderseniz en böyle mütekamil teknoloji şu mümkün değil. Yani ama yapıyor. Neden? Çünkü her yere yayılmış ve tutunmuş. Tutunmuş vaziyette. Balkaya dağlarına hakim, İkiyaka dağlarına hakim, Oramar'a hakim, Han Yaylası'na hakim, Kato'ya hakim. Mesela geçimliği basmakla bitmiyor. Geçimliği basmasıyla beraber bakınız birdenbire üç tane karakola, yani Çukurca hattında üç tane karakola aynı anda saldırıyor.
Aynı anda.
Böyle bir şey yapamaz. Yapamaz dediğim şöyle, bu konuma gelmeden, bu hakimiyeti sağlamadan yapılamaz.
Yaptı.
Sonuçta bunlar da bir insan. Sonra götürdükleri var. Mesela Normal bizim topraklarda doçka olmaz. Yani doçka gelir.
Olmazdı. Katırlarla getirirlerdi.
Sınır karakolu gelir götürür katırır. Bazen parçalayarak zorla da iki üç kişi böyle kısa mesafelerdeyse yani hedefin mesafesine menziline bağlı olarak yapabilir. Ama şimdi burada şu var. Doçkalar da bizim topraklarda.
Evet. Topraktan çıkarmışlar, gömmüşler ve çıkarmışlar. Öyle deniyor.
Tabii, tabii doğru ama aynı şeye geliyoruz Fatih Bey. İstihbarat. İstihbarat paramparça ve zayıf. Kim yapıyor istihbaratı? İstihbaratın da kim yaptığı konusunda da
Gerçi Şemdinli bölgesine yerleşmeye başladıklarını ve bu olayların çıkacağını Mart ayından itibaren öğrenmişler. Ama ne yapmışlar diyeceksiniz.
şimdi <laughs> onu da anlatayım. <laughs> Şöyle arz edeyim. Şimdi şöyle. İstihbaratı kim alıyor? Bir jandarma. İki, polis.
Korucular.
Bir şey olarak söylüyorum. Yani devlet kademesi kurumlar var.
Ha, resmi devlet evet.
Üç, MİT. Başka yok. Başka yok. Bunlar tabii. Bunlar orada komutan kimse, ben o komuta yapısı da bana göre şu anda uygun değil. Napolyon'un ünlü bir sözü vardır. Bir coğrafi mücadele alanında iki tane zeki ve yetenekli generali bir vasat generale tercih ederim. Bu laf çok doğrudur. Tek olacak lider. Tek kişide. Bunu neye söylemek zorunda kaldım? Bu bilgilerin hepsi Fatih Bey diyelim komutana geldi. Şimdi komutan da öyle bir şey yok. Orada o hal var mı?
Yok.
Yok. Sıkı yönetim var mı?
Yok.
Yok. Ama ben bir şey söyleyeyim. Biraz erken söylüyorum ama bunu da anayasada yer alan bu gidişteki gidecek. Zaten bu akşam şunu konuşacağız. Ne oluyor, ne olmuyor, ne olacak? Zaten bu üçünü açtığımız an bu programda maksat ve hedefine oturabilir. Ne oluyor, ne olmuyor, bir de ne olacak? Şimdi kime gidiyor bu istihbarat? Kime? Yani kime? Şu anda vali. Ha ben kime vereceğim? Ben, ben MİT'in bölge başkanıyım.
Valiye mi gidiyor? Gar garnizon komutanı?
Önce ona bir garnizon komutanı, yani orada bir, bir general var.
Evet.
Bir general var. Doğal olarak ama resmi olarak önce valiye gidecek. Gitti. Ve garnizon komutanı. Garnizon komutanı diyelim de orada kaç kişi var, ne kişi, çeşitli birlikler var. Ona git. Şimdi soru. Kim operasyon, harekat, saldırı ve hücum kararını verecek? Ve kime? Kime verecek? Kim kime komuta edecek? Bu da dikkat eder. Ve son şeylerde hep bir jandarma. Yani değil mi? Yani hep jandarmalar falan falan. Kara kuvvetleri orada bekliyor. E jandarmaların bağlı olduğu, oradaki bilgilerin bağlı olduğu bir e, Van'da Asayiş Kolordu Komutanı var. Van'a getirildi. Eskiden biliyorsunuz şeydeydi, Diyarbakır'da.
Neyi bekliyorlar? Hatırlayınız. Geçen sonbaharda karma karışık oldu. Sekiz yere birden saldırdı P K K.
Evet.
Nerede? Çukurca'da. Ve Kazan Vadisi'nde.
Daha doğrusu yedisi şaşırtmacaydı, birisi gerçek saldırıydı.
Kazan Vadisi, Kazan Vadisi'nde. Ya şeye de girdi. Çukurca'daki jandarma tümü alayı mı, e, Tugay mı?
Evet, içine göre.
Onun içine girdi. Sekiz yere birden. Nasıl bir şey bu? Ben şunu anladım. Testi kırıldıktan sonra olmaz. Bunu kim yapacaksa, bunları da konuşuruz yani, yani nasıl örgütlenme vesaire şey. Karmaşıklar, komuta yapıları, yetki ve sorumluluklarda bir bütünlük yok. Ve benim bu söylediğim dikdörtgeni ele geçirmek için ne kadar tecrübesi olursa olsun, ne kadar coğrafyayı bilirse bilsin, ne kadar halktan destek alırsa alsın,
Zaman lazım.
iki aydan önce asla ve kat'a bu alanda tertiplenemez.
E demek ki iki aydır buna hazırlanıyoruz. Zaten, zaten ilk, istih, ilk istihbarat bir Mart'ta gelmiş.
En az iki, üç, dört doğrudur.
bir Mart'ta gelmiş ama bir şey yapamamış.
Ben niye, ben aynısını söylüyorum ki siz, iki ay bile çok. Eliniz armut mu topladı demek istiyorum. Tabii yani ben
Osman Bey bir ara vereceğim. Unutmayalım, devam edelim. Reklam için arkadaşlar uyarıyorlar. Reklamlardan sonra P K K'ya iki ay neden bir müdahalede bulunmadı? İstihbarat geldiği halde neden önlem alınamadı? P K K bütün bu bölgede hakimiyeti iki iki buçuk ay içerisinde Mart ayından bu yana nasıl ele geçirdi? Onu konuşacağız.